Dinimiz bize iki temel vazife veriyor. Birincisi İslam'ı yaşamak, ikincisi tebliğ etmek. Tebliğ etmek herkesin vazifesi farklıdır. Alimler talebe yetiştirir, kitap yazar, efendim vaizler vaaz eder, sohbet eder, anlatır. Tüccar dürüst ticaretiyle tebliğini yapar. Efendim iş adamı dürüst iş yapmasıyla tebliğini yapar. Hepimiz bulunduğumuz yerde dinimizin gerekleri neyse onu yaparak ne yapacağız? İslam'ı temsil edeceğiz. Cenab-ı Allah bizlere iyi Müslüman olabilmeyi nasip eylesin. Rabbim her birimizin yine burada olmasa da evlerinden bu sohbetleri takip edenler var. Her birimizin, onların da bizim de hepimizin de Cenab-ı Allah geçmişlerimize rahmet eylesin. Hayırlı dualarımızı hayırlısıyla kabul eylesin. Rabbim her birimize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, uzun ömürler ihsan eylesin. Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselam aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselam aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.